Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steam PUBG'sini oynayacağız arkadaşlar. Övünmek gibi olmaz ama ben çok iyiyimdir bakın bu oyunlarda. Şimdi atladığım dakika arkadaşlar ilk 3'e girmezsem var ya, tüm oyunu oynayıp herkes öldü, bak bak bak. Mesela seni öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar Vikendi'deyiz. Sevmiyorum ya ben bu Vikendi'yi. Ne vuruyor? Güzel. Hazır mısın? Bir tane bir dakika. Şu kartopumu bırakalım. Nasıl bırakıyor ya? Gittiğim yer nereye? Geldik mi acaba oraya? Heh, geliyoruz. Ama şey bir alanı kontrol edin, bak bak bak. Şurada bir adam atlamış, onu öldüreceğim. Bura nereye ya? Tüh. Benzinlikçiymiş ya burada. Aha adam atladı. Aha adam taradım. Dur lan. Adam bizi yumrukla öldürdü. Neyse 8 mermimiz kaldı ya. Feşe boşa sıkmayaydı. Bir insan evladı daha var. Aa, ikinci öldürme. Yelek giyek ya, adamlar bizi öldürecekler ha. Tabi bir adam daha gelse ben öldüm daha. Ha, içecek. Al iç, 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 hemen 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 iç. Öldür buradaki bu sefer. Gel buraya. Gel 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 gel.
Ah be. Lan canımız yoktu, biz neyin sataşmasına gittik lan. Lan. Arkadaşlar kıl payı kaybettim. Vallahi kıl payı yemeğim. Bir mermim daha sekseydi var ya, değseydi bitmişti o adam var ya, öldü bak izleyin. Demir o sıkmalar ya. Allah kıl payı kaybetmiş. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere.